Tamam. Efendim, basın toplantısından önce Rusya ile Türkiye arasında 5 anlaşma imzalanacaktır. Anlaşmalardan ilki Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı ile Rusya Federasyonu İçişleri Bakanlığı arasında işbirliği anlaşması.
Kısaca da söyleyebiliriz. Mesela sadece hava ulaştırma anlaşması, o kadar.
İki ülke arasında hava ulaştırma anlaşması imzalanacaktır. Efendim, aynı bakanlar deniz taşımacılığı anlaşmasını imzalamaktadırlar. Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı ile Rusya Federasyonu Uyuşturucu Trafiği Kontrolü Federal Servisi arasında uyuşturucu, psikotrop ve ara kimyasal maddelerin kaçakçılığı ile mücadelede işbirliği hususunda mutabakat zaptı imzalanacaktır. Türkiye Yükseköğretim Kurulu ile Rusya Eğitim ve Bilim Bakanlığı arasında yükseköğretim alanında işbirliği konusunda mutabakat zaptı imzalanacaktır.
Sayın Devlet Başkanı, değerli dostum Medvedev, kıymetli bakanlar, değerli misafirler ve kıymetli basın mensupları. Dostumuz ve komşumuz Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Sayın Dimitri Medvedev'i ve beraberindeki değerli heyeti Türkiye'de ağırlıyor olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bir kez daha kendilerine Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum. Öncelikle geçen günlerde Sibirya'da ortaya çıkan elim kazada hayatını kaybedenlere de başsağlığı diliyorum. Bu başsağlığımı Rus halkına sunuyorum. Sayın Medvedev'in Türkiye'yi resmi ziyareti diplomatik ilişkilerimizin kuruluşunun 90. yıl dönümüne rastlamaktadır. Bu da gerçekten güzel bir rastlantı olmuştur ve 90. yıl dönümünde Türkiye ile Rusya Federasyonu arasındaki ilişkiler çok güçlü bir şekilde gelişmektedir ve ilerlemektedir. Bundan her iki ülkede büyük bir kıvanç duymaktadır. Geçen sene Rusya Federasyonu'na yaptığım devlet ziyaretinde bana çok büyük bir misafirperverlik gösterilmişti. Tataristan Cumhuriyeti başkenti Kazan'ı ve tabii ki Moskova'da çok güzel anılarımız olmuştu. Aradan bir sene geçmeden Sayın Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye bu iadeyi ziyarette bulunmasına gerçekten bir kez daha teşekkür ediyorum ve duyduğumuz memnuniyeti ifade ediyorum. Geçen sene Moskova'da yayınladığımız deklarasyonda ilişkilerimizi dostluk ve çok boyutlu ortaklıktan daha da ileriye taşıyıp daha da derinleştirilmesi konusunda mutabakata varmıştık.
Ve bu çerçeve içerisinde o günden bugüne birçok ziyaretler gerçekleştirildi. Sayın Başbakanlarımızın ziyaretleri, bakanlarımızın ziyaretleri her bakımdan ilişkilerimizi çok güçlü bir duruma getirdi. Ve bugün de bu dostluk ve komşuluk karşılıklı ilişkileri, stratejik ve karşılıklı ilişkileri en üst düzeyde işbirliğine taşıdı. Bütün bunlardan da yine büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkiler her alanda çok gelişmektedir. Sayın Cumhurbaşkanı Medvedev'le, Devlet Başkanı Medvedev'le bugün yaptığımız gerek baş başa görüşmelerde, gerek dün yine yaptığımız görüşmelerde ve bugün heyetler arası yaptığımız görüşmelerde ikili ilişkilerimizi hep gözden geçirdik. Siyasi konularda, özellikle bölge ve uluslararası konulardaki ortak görüşümüz bizi ziyadesiyle memnun etti. Bölgemizdeki sorunların diyalogla ve konuşarak çözülmesi konusundaki gayretlerimizi birleştirme ve beraber daha çok çalışma konularında mutabakata vardık. Ekonomik konularda işbirliğimizin geldiği seviye gurur vericidir. 2008 yılında 38 milyar dolara yaklaşmış olan ticaret hacmimiz herkese örnek olmaktadır. Ve daha önce aldığımız karar çerçevesi içerisinde 5 yıl içinde bu ticaret hacmini 100 milyar dolara çıkartma konusunda da azmimizi ve kararlılığımızı bir kez daha paylaştık. Enerji konusunda Türkiye ile Rusya arasında çok büyük projeler gerçekleştirilmiştir ve yeni projeler de önümüzdedir. Bu projeler konusunda da yine işbirliği kararımız bir kez daha teyit edilmiştir. Gerek yeni petrol boru hatları, doğalgaz boru hatları, gerek nükleer enerji konularındaki geldiğimiz durum bir kez daha karşılıklı olarak gözden geçirdik. Aynı şekilde diğer alanlarda ekonominin ticaret alanında milli paralarla alışveriş yapılması gibi konular, ulaştırma konusundaki yeni projeler, bütün bunlar Türkiye ve Rusya arasındaki ekonomik işbirliğinin boyutunu çok daha fazla geliştirmektedir. Bu konularda detaylı bir şekilde yine konuştuk. Turizm alanındaki başarı zaten herkesin gözü önündedir. Rusya'dan Türkiye'ye gelen 3 milyon turist ilişkilerimizin halklar arasındaki güçlülüğünü de göstermesi açısından çok önemlidir.
Türkiye ve Rusya Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde de işbirliği yapmaktadır. Rusya daimi üyedir Güvenlik Konseyi'nde. Biz de geçici üyeyiz. Uluslararası ve bölgesel konuları çok samimi bir şekilde hep tartışmaktayız ve oradaki işbirliğimize de çok önem vermekteyiz. Bu işbirliğimiz Orta Doğu'daki meseleler, bölgemizde İran nükleer meselesi, Kafkaslardaki Kafkasların normalleşmesi meselesi, Balkanların daki yine istikrar gibi konular başlığı altında da özetleyebilirim. Terörün her çeşitliğiyle mücadele konusunda da yine iki ülke olarak kararlılığımızı yine ortaya koymuş olduk. Uluslararası kuruluşlarda da Türkiye ile Rusya arasındaki işbirliği, karşılıklı birbirimizi desteklememiz yine işbirliğimizin önemli bir ayağı olmuştur. Bunun çok güzel örnekleri hep yaşanmıştır. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'ne bir Türk milletvekili Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun seçilmesinde Rus milletvekillerinin çok büyük katkısı söz konusu olmuştur. Önümüzdeki günlerde de yine uluslararası adaylıklarda karşılıklı istişare içerisinde birbirimizi desteklemeye devam edeceğiz. Bugün imzalanan anlaşmalar ve biraz sonra Sayın Başbakanımızla birlikte yapılacak görüşmeler ve imzalanacak anlaşmalar ilişkilerimizin boyutunun en açık somut göstergesidir. Vizelerin kaldırılmasından tutun da ulaştırmanın, ulaşımın kolaylaştırılmasına kadar, enerji alanındaki anlaşmalara kadar bütün bunlarla gurur duyuyoruz ve bu ilişkileri güçlü bir şekilde daha da ileriye taşıma konusunda çok azimliyiz. Bu ziyaretten dolayı bir kez daha duyduğumuz memnuniyeti, Türk halkının duyduğu memnuniyeti ifade ederek dostluk ve komşuluk ilişkilerimizi güçlü bir şekilde devam ettirme kararlılığımızı burada bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve sözü Sayın Medvedev'e bırakıyorum.